Bugün terazi burçları için denge ve uyum teması ön planda. İlişkilerinizdeki iletişimi güçlendirmek, sevdiğiniz kişilerle daha derin bağlar kurmak için harika bir gün. Duygusal olarak güçlü hissettiğiniz anlar, karşınızdaki insanlarla empati kurmanıza yardımcı olacak. Sosyal aktiviteler, arkadaşlarınızla birlikte keyifli zaman geçirmenizi sağlayacak. Buna davet edileceğiniz bir etkinlik veya sürpriz bir buluşma gündeme gelebilir. Bu tür ortamlarda güzel insanlarla tanışabilir, yeni fikirlerden ilham alabilirsiniz. İş yerinde ise işbirliğine dayalı projeler üzerinde çalışmak için uygun bir zaman. Fikirlerinizi başkalarıyla paylaşırken yapıcı eleştiriler almaya da açık olmalısınız. Bu, kariyerinizde yeni fırsatlar doğurabilir. Ancak dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Duygusal dengenizi sağlamayı unutmayın. Zaman zaman kendinizi yetersiz hissedebilirsiniz. Bu noktada öz başınıza yapacağınız bir meditasyon ya da doğada zaman geçirerek zihninizi rahatlatın. İlerleyen günlerde daha güçlü hissedeceksiniz.